Hemen şimdi o kamera görüntülerine bakmak istiyorum. Ajay ve Rohit nereye gitmiş? Derhal bulun.
Faridabad yoluna doğru giderlerken gördüm efendim.
Bizden kurtulacağını mı sandın? Sen de Şorya'da canımı çok sıktınız.
Bırak beni! Daha hızlı sür.
Tamam yenge, tamam.
Şorya! Mehek!
Mek!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.